Oğluşum, benim bebeğim. Uyandın mı anneciğim? Günaydın benim oğluma. Günaydın benim balım. Sen ne yaptın? Sen orada oyunlar mı oynuyorsun? Karnın acıktı mı? Hadi kalk kahvaltı yapalım. Önce sana kahvaltı yaptıralım. Sonra ben kahvaltı yapayım anneciğim. Hadi kalkalım. O elini çek oradan. Gözüne sokacaksın, çek o elini. Hadi kalkalım, kahvaltımızı yapalım. Hadi hadi hadi.
Herkese merhaba. Günaydın. Bu videoda bir gün boyunca evde Kıvanç'la neler yaptığımızı, Kıvanç uyuduğunda ben neler yapıyorum onları çekmeye çalışacağım. Virüs dolayısıyla 20 gün kadar oldu sanırsam dışarıya kesinlikle çıkamıyoruz. Evde aşırı derecede bunaldım. Virüs yokken en azından hani bir yerlere gidiyordum, en azından bakkala falan çıkıyordum ama şimdi o da yok. Sadece balkonla yetinebiliyorum. Bu virüs korkuttu bizi tabii ki de. Ya, tabii ben evde durmam bir şey ifade etmiyor. Uğur sürekli işe gidip geliyor ama olsun. Geldiğinde ya elini dezenfekte ediyor, direkt duşa giriyor falan. O şekilde idare ediyoruz. Ya olabildiğince ben çıkmıyorum yani, sürekli evdeyim. Şimdi bu videoda da bir gün boyunca işte Kıvanç'la neler yaptığımı anlatacağım. Bakalım Kıvanç uyurken ne yapacağım bugün, işlerimi halledebilecek miyim? Onu çekmeye çalışacağım. Şimdi ilk Kıvanç uyandı. Biraz oyun oynadık. Onu geri uyuttum. Ben şimdi kahvaltımı hazırlamaya gideceğim.
Bu küçük beyefendi, sen, evet sen, beni kahvaltı yaparken rahat bırakmadı. Ben de hemencik aldım, ana kucağıma koydum ve yanıma aldım. Ben kahvaltı yaparken o da burada hemen yanı başımda oturuyor. Sen çok fenasın anneciğim. Beni hiç rahat bırakmıyorsun. Neden uyumadın? Söyler misin neden uyumadın? Ne bakışa bak. Ha? Niye beni rahat bırakmıyorsun? Söyler misin? Ama senin artık uyuman lazım. Ayıp değil mi senin yaptığın? O önlüğünü de yeme lütfen. Çek onu. Sürekli de önlük takmak zorundayım. Çünkü Kıvanç sürekli kusan bir bebek. 4 aylık oldu ama henüz maalesef ki kusmaları geçmedi. Nasıl geçireceğimi bilmiyorum. Reflüsü var demişti doktor. İşte 4 aylık 5 aylık olduğunda geçer diye söylemişlerdi. <laughs> İnşallah kısa sürede geçer çünkü emiyor, hemen kusuyor.
Masum masum bakma öyle bana. Suç mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Önlüğünü yiyorsun. Karnın da aç değil ama her şeyi yiyorsun böyle artık. Hadi ben kahvaltı yapıyorum. Hadi ben kahvaltı yapıyorum. Rahat bırak beni.
Evet, şimdi Kıvancı uyuttum. Ve atılacak çamaşırlarım vardı. Onları yıkayacağım şimdi. Hızlı yıkama yapalım. Evet. Çamaşırlarımızı da attık. Şimdi sıra bulaşıklarda. Biraz bulaşığım var. Onları da yıkayacağım. Ve sonrasına bakalım.
Uğur geldi. Biz kahvemizi yaptık. Balkona çıktık. Bebişime de D vitamini aldırayım istedim. Nescafe yaptım. Şöyle farmasinin Nutri-Coffee'leri var. Onlardan yaptım kendime ve Uğur'a. Ben sütlü olarak kullanıyorum. İçine biraz da şeker atıyorum. O şekilde kullanıyorum. Emzirdiğim için emziren anneler de kullanabiliyor. Bir sakıncası yok. Ayrıyetten bunu aç karnına içerseniz sabahları tok tutma özelliğine sahip bir kahve. O sebepten dolayı zayıflamak amacıyla da kullanabilirsiniz. Ayrıyetten ben bunu sütlü yapıyorum. Siz sade olarak da yapabilirsiniz. Yani suyla da tüketebilirsiniz. Ben sütlüsünü daha çok sevdiğim için o şekilde kullanıyorum. Benim arkadaşım bir de yaz aylarında bunun içine birazcık da buz koyup o şekilde tüketiyormuş. Öyle kahvemizi yaptık. Kıvanç da burada çok mutlu. Oturuyor, güneşleniyor. Çok sakin duruyor burada. İçeri girdiğimizde bu şekilde sakin durmuyor maalesef ki. Bir de benim size sormak istediğim bir şey var. Bebekleriniz yani uyku eğitimine nasıl alıştırdınız ya da kendi başına mı alıştı? Bunu öğrenmek istiyorum. Merak ediyorum yani kim nasıl yapıyor diye. Şu anda Kıvanç 4 aylık, sürekli memede uyuyor ya da sallayarak uyutuyorum. Onun dışında hiçbir şekilde yatağına koyduğumda falan uyumuyor ya da kendi kendine uyuyakalmıyor mesela. Bu eğitime nasıl başlamam gerektiğini bilmiyorum ya da başlamalı mıyım onu da bilmiyorum açıkçası. Reflüsü var, sürekli de kusuyor meme emdikçe, ne yapacağımı bilmiyorum. Eğitime de başlamak istiyorum ama çok çok kararsızım. Siz de fikirlerinizi benimle aşağıdaki yorum kısmından paylaşırsanız çok sevinirim. Öyle biz şimdi kahvemizi içip içeri gireceğiz ve temizliğime başlayacağım artık Kıvanç uyandığına göre. Babasına atacağım artık Kıvanç'ı ya da ana kucağına koyacağım ve temizliğime başlayacağım.
Bu arada ben süpürge yaparken hatırladım, aklıma geldi. Eğer ki bu benim bir önceki videolarımda gösterdiğim bir park yatak vardı, hatırlarsanız ya da izlediyseniz bilmiyorum. Eğer onu alacaklar varsa eğer bu Joie'nin Kubi Sleep park yatak olanı, bu anne yanı beşik olarak da kullanılabiliyor. Çok güzel bir beşik, hatta şöyle bir göstereyim. Bu şekilde anne yanı olarak olabiliyor. Fakat bunun bir kötü yanı var sadece. Şöyle ben alırken hiç fark etmemişim. Bunun içine uyan yatak yok maalesef ki. Şöyle ben bu şekilde yapmayı tercih ettim o yüzden. Şurada içinde kendinin bir şiltesi var şu şekilde. Şöyle yumuşak bir şiltesi var. Bunun üstüne ben kalınca bir battaniye serdim. Bu battaniyenin üstüne de kendi nevresim takımını serdim. Ben bu şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi ben çok memnunum. Fakat işte bir kötü yanı sadece içine uyacak park yatağın olmaması. Bu şekilde kullanılıyor mu? Evet, tabii ki de kullanılıyor ve bebeğin yatması gereken yatağa da uygun yaptığımı düşünüyorum. Yani ne yumuşak şu an ne de sert bir pozisyonda. Kıvanç gayet de rahat bir şekilde yatıyor. Alacaklara tavsiyem, eğer ki içine bir yatak koyarım falan diyorsanız ya alın içine uygun ölçülerde bir yatak kestirin ya da benim gibi kullanın ya da başka bir markaya bakın derim. Bu Joie ebeveyn markası. Ben oraya gittiğimde almıştım zaten bunu. İnternetten almıştım bunu. Sonrasında ebeveğe gittiğim zaman sordum işte, dedim bunun neden dedim iç yatağı yok falan dedim. Bu ebebek markası ama dedim yani iç yatağını neden yapmamışlar peki dedim. Oradaki personel de bilmediğini söyledi. Bunun saçma olduğunu o da söyledi. İşte bu zaten battaniye önerisini de bana o söylemişti. Ben de o yüzden böyle kullanmayı tercih ettim. Dediğim gibi alacaklar varsa eğer bu konuya dikkat etsinler diyorum. Ben süpürgeme devam ediyorum. Sonra viledamı atacağım ve en son balkonumu yıkayacağım. <laughs> Geç saate kalmak zorunda kaldım maalesef ki. Kıvanç durmuyor. Yemek yemek zorunda kaldım. Bir şeyler falan filan derken böyle saat şu anda 5.30-6 civarında bir şey olması lazım. Ben işlerime devam ediyorum.
Geldim, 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 geldim. Geldim, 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 geldim. Kıvanç. Kıvanç. Anneciğim. Ha. Evet. Sonra ne olmuş bebeğim? Evet. Beni mi almak istiyorsun? Beni mi almak istiyorsun? Hadi al. Alacak mısın? Al, tut. Tut. Hoppa, düştü. Hoppa. Al. Mızıklanma. Al. Al, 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 al. Hoppa. Tut, sıkı tut. Ha, sen onunla biraz konuş. Kulaklarından tutuyordun hani. Tut kulaklarından. Ha, evet. Sonra ne oldu anneciğim, anlat. Ha. Ben anneme süpürge yaptırmıyorum de. De anneciğim. Evet. Evet, çok haklısın. Evet. Ha. Evet. Sinirlenme. Evet, bugünüm de bu şekilde bitmiş bulunmakta. İşte süpürgeydi, bulaşıktı, çamaşırdı, evin temizliğiydi, Kıvanç'la uğraşmaktı derken bugün de böylelikle bitti. Şimdi saat 9.30, Kıvanç uyudu. Şöyle bir yarım saat kadar uyuyacak. Ondan sonra tekrar uyanacak. Yani genelde öyle yapıyor ve 12-12.30 civarlarında yatıyor tekrardan. Ben de o arada işte çay koydum. Uğur'la birlikte çay içeriz, televizyon seyrederiz. Kıvanç uyanana kadar bu şekilde geçiririz zamanımızı. Uzanırım, dinlenirim falan derken yine Kıvanç uyanacak, uyutacağım falan. Bizim günlerimiz böyle geçiyor işte. Bir günümüzü olabildiğince çekmeye çalıştım.
Tabii bütün hepsini çekemedim. Kıvanç ağlamasıdır falandır derken çekmeye çalıştım. Bu kadar oldu. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.